Günahlar şehri olarak geçiyor. Amerika'nın melekler şehri olarak. <clears throat> Selam gençler, bugün sizlere en iyi beş G T A oyunundan sizlere değerlendirdim. Ama videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayınız. Bildirimleri de açarak benim her attığım videodan da haberdar olabilirsiniz. Ve yorumlara istediğiniz oyunun adını yazarak ben de oyunları sizin için oynamaya çalışacağım. Şimdi hadi videomuza geçelim. Birinci sırada olan oyunumuzun adı Gangstar Vegas. Amerika'nın günahlar şehri olarak bilinen bu şehir adı Gangstar Vegas. Yanlış hatırlamıyorsam inşallah. Oyunun oyunun yani oyun megabayt değil gigabyte, bir nokta sekiz gigabyte, yani nasıl gigabyte olduğunu bilmiyorum. Gençler oyun yani gençler oyun sizin tabletinizi ya da telefonunuzu oyunu kaldırabiliyorsa en iyi efektler modunu kurabilirsiniz gençler. Bu arada gençler sesini kısayım. Oyunu ben oynamıyorum tabi gençler. Bu oyun Gangstar Vegas'ta geçiyor gençler. Günahlar şehri olarak geçiyor ve Amerika'nın melekler şehri olarak seçiliyor. En iyi şehir olarak biliniyor gençler. Şimdi ikinci oyunumuza geçelim. İkinci oyunumuz adı Los Angeles Dreamers. Oyun tıpatıp G T A beşten alınmıştır. Oyunda tırmanma özelliği de vardır. Karakter değiştirme özelliği de vardır. Ve multiplayer modu da var gençler. En iyi şehir indirilmiş gençler. Oyuna yeni şehir eklendi ve yeni arabalar eklendi. Bu arada multiplayer ile oynanabiliyor. Tıpatıp G T A oyunu, yani G T A beşin kopyası. Oyunda silahlar var, zombi modu da var gençler. Tabi oyunu kaldırabilirse üç yüz megabayt gençler. Oyunda telefon bile var gençler, fotoğraf çekebiliyorsunuz. Yeni araba modu da indirildi gençler. Şimdi üçüncü oyunumuza geçelim. Üçüncü oyunumuzun adı San Andreas. Yani G T A San Andreas. Oyun bilgisayarı olsa bile mobil olarak da sayılıyor gençler. Mobil versiyonu da var gençler. Tıpatıp aynısı şeyi de var gençler. Oyun G T A'ların en sevilmiş, yani eski ama yine de sevilmiş bir oyun olarak geçiyor. Bazı YouTuber'lar seviyor. Neyse dördüncü oyunumuza geçelim.
Dördüncü oyunumuz ise, pardon söyleyemedim. Dördüncü oyunumuz ise Gangstar Vegas'ın diğer oyunu. Bu da güzel bir oyun gençler. Ama maalesef bunda telefon yok ama bunda diğer Gangstar Vegas oyunundan daha güzel gençler. Mesela gençler arabadan, yani uçurumdan atladığınız zaman şey olabiliyor gençler. Gençler Gangstar Vegas bu gençler. Bir saniye. Gençler bu oyunun gerçekçiliğini soruyorum. Oyunda kendi evinizi yaptırabiliyorsunuz. Paralı mı bilmiyorum. Oyunu bir kere oynadım ama hatırlamıyorum. Gençler oyunda gerçekçilik özelliği şudur. Uçurumdan veya arabayla benzinciye çarptığınız zaman benzinci benzin, benzin istasyonu patlıyor ve yaralanıyorsun. Araba da patlıyor. Uçurumdan atladığımız zaman da canımız gidiyor ve yaralandığımız zaman üstümüzde kan çıkıyor. Sırada son oyunumuza geçelim. Son oyunumuz ise Gangstar Rio. Oyun aynı yapımcı ama bu sefer daha güzel detaylar eklenmiştir. Yani şehir biraz daha büyük gençler. Oyun bu sefer daha da güzel. Zombi modu da var ve bilmiyorum zombi modu mu bilmiyorum. Ama gençler oyunu bilmiyorum. Bu arada iyi yanı ise oyun çok güzel dediğim gibi. Kötü yanı ise par yani oyun paralı. Dediğim gibi oyun paralı. Neyse gençler, bu oyunların da sonuna gelelim. Bir videoyla diğer bir video gösterip sonuna geleceğiz gençler. Söyleyemedim, kusura bakmayın. Şimdi diğer videomuz. Gençler son olarak bir arkadaşımın videosunu göstereceğim. Adı Kadir Baltacı, cidden çok güzel videolar çekiyor. G T A beş çekiyor gençler. Çok güzel video çekiyor. Bu arada ben canlı yayındayım gençler. Kadir'i, yani Kadir arkadaşımın adı Kadir gençler. Ona can yani videoda olduğumu söyleyeceğim. Gençler ben videodayım dedim. Bakın buraya çıkacak gençler.
Onunla çek. Sonic bir oyunu var. Attım yeni. Arkadaşlar onu görmek istiyor, onu çekmemi istiyorsanız.
Gençler şey çıkmadı gördüğünüz gibi. Mesajım çıkmadı. Bakalım çıkacak mı? Ama benim izlediğim çıktı oraya. Aa bakın çıktı.
Gençler bu arada bir şey soracağım. Benim kanalım, kanalım üç abone oldu gençler. Ama sizden en iyisini istiyorum. Yüksek abone istiyorum gençler. Gençler dediğim gibi like atıp abone olmayı unutmayınız. Bir de bildirimleri açarak benim her attığım videodan haberdar olabilirsiniz. Bir de gençler yorum atarak istediğiniz oyunun adını yazabilirsiniz. Ben de oyunlar oynamaya çalışacağım. Niye seslenmiyor acaba?
Heh tamam şimdi vardım. Efendim kanka.
Gençler bu arada e, Kadir Baltacı gördüğünüz gibi adı. Onun kanalına da abone olmayı unutmayın. Çok güzel video oyunları çekiyor.
Teşekkürler kanka, tamam. Ee, şimdi şöyle kaç lira istiyordu? Ay, kaç para istiyordu? Bakalım bakalım. Kanka bu arada senin Zentorno'yu sattım. Maalesef.
Gençler Zentorno'yu satmış. Ben Zentorno'yu çok severdim.
Biraz fazlamız var. Aldım.
Ama olsun, onun kararı gençler.
Part. E, hadi bakayım. Şimdi şu aracımı çağırayım.
You're through to your garage. You, uh, need me to bring you a ride? I'll get there as soon as I can.
İzleyicilerin için ne demek isterim? Arkadaşlar ee, nasıl desem, Muhammed'in videolarını beğen, beğenip like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar onun için linki açın arkadaşlar. Bütün videolarını da izleyin. Ben onun videolarını seviyorum arkadaşlar.
Teşekkür ederim Kadir. Benim videomu izlersen teşekkür ederim.
Arkadaşlar yirmi yedi abone yaptık. Teşekkür ederim. Arkadaşlar lütfen, lütfen Muhammed'i de yapalım. yirmi yedi abone.
Gençler böyle tarz videolar istiyorsanız dediğim gibi aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayınız. Bir de bildirimleri açarak benim her attığım videoda haberdar olabilirsiniz.
Kanka benim söyleyeceğim bu kadar.
Bir de istediğiniz yorumu olarak oyun yazabilirsiniz. Oyun ismi olarak yazabilirsiniz. Ben de oyunları oynamaya çalışacağım. Gençler bu arada onun garajı bu. Çok güzel.
Neden ki kanka? Kanka videoyu neden kapatıyorsun?
Gençler uzun çekemiyorum çünkü YouTube kabul etmiyor. Bir keresinde çok uzun çektim, YouTube çekmedi. Yani yükleyemedim.
Bakalım bir aracı test edelim. Bir aracı test ediyorum kanka, nasıl vuruyor?
Tamamdır kanka. O zaman kanka.